He?
Sayın Bakanım, kartopu oynarsak çıkar.
Yok yok, kartopu oynamayalım da.
Arkadaşlar uzaklaşalım mı?
Evet. Bu kadar kişiye karşı herhalde
Efendim sırtınızdan vuruldunuz, bilmiyorum fark ettiniz mi ama.
bu konuda dikkat edin.
Uyarmak için yaptılar.
Uyarmak için yapmışlardır.
Tamam.
Hep öyle diyoruz ama. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Dedi.
Uyarmak için yaptılar.
Uyarmak için yapmışlardır.
Tamam.
Hep öyle diyoruz ama. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım.
Yavaş.
Güzel inşallah. Değerli arkadaşlar. Aa, merhaba Mustafa Bey, nasılsın ya?
Sağ ol.
Bakıyorum büyük şeylerin yok yani.
Evet. Ama bu şey teknoloji.
Öyle mi?
Evet başkanım.
Fransız malı değil değil mi efendim?
Bekliyorum. Yok hayır, Japon malı.
Öyle mi? Evet. Arkadaşlar teke tek verin.
Kime atacaksınız diye bekliyorum. Şöyle ben geçeyim söyleyeyim size.
Benim öyle mi? Peki
Mustafa abi ben seni çok seviyorum ona göre.
son anda söyleyin de. Son anda söyleyin de bari karın keyfine varmak. Evet.
Yetmez mi arkadaşlar?
Evet vallahi yani şey yapıyor ama ben
Yavaş.
basınımıza,
Efendim Hasan'ın elinde ne var?
basın emekçilerine yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Onun için ama Mustafa Bey çok güzel bir hedef gibi gözüküyor. Aman aman aman.
Ben atayım efendim Mustafa abi.
<laughs> Mustafa. Şöyle havadayken bari çek.
Havada vallahi bir şeyler var.
Var mı?
Tamam arkadaşlar, gerek yok.
Evet.
Onlar yapmış abi.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Yalnız Sayın Gündüz galiba bu konuda bir evet güzel bir hedef gibi geliyor bana.
Karanlıkları hala gece. Hala gecede.
Ben bir tane vereyim efendim size.
He?
Buyurun. İbrahim Bey'e doğru lütfen.
İçinde bir şey var mı?
Hiçbir şey yok efendim. Bildiğiniz kar.
Öyle mi?
Evet İbrahim Bey şöyle alalım biz size.
<laughs>
<laughs>
Oktay Bey son kişi değil mi efendim?
Efendim?
Kartopu atacağı son kişi. Kişiyim diyor efendim.
Evet tabii kesinlikle.
Bizim atacağımız ilk kişi efendim.
Kesinlikle.
Evet.
Evet.
Şuradan bir atmışsınız üstten. Oktay Bey oradan atar mısınız bir?
Oktay Bey, oradan bir kartopu istiyor arkadaşlar. Güzel görüntü için.
Ben size ilk atışı yapmış olayım. Size bir de
Arkadaşlar arkanızda bir tilki var.
Ben tutuyorum efendim onu.
Sizi kullanarak, kalkan olarak kullanarak saldırıda bulunuyor.
Ben tutuyorum efendim.
Oo, neydi ya?
Var var var.
Abi keskin nişancılık şeyi bu.
Savaş ilanı. Savaş ilanı Oktay Bey.
O zaman arkadaşlar sizden destek bekliyorum lütfen.
Tabii tabii.
Evet ya bunda bile yanınızdayız diyemiyorsunuz ya.
Arkadaşlarımızı bırakamayız. Ama haberci arkadaşlarımızı bırakamayız Oktay Bey.
Ya ama haberci böyle vurur mu ya? He?
Kemal abi sen mi attın onu ya?
İbrahim. Evet.
Aman Allah'ım.
Evet.
Tam isabet.
Gayet saklanıyor vallahi arkadaşlar.
Biraz geri gelsene Emrah.
Arkadaşlar destek bekliyorum bak.
Bak.
Arkadaşlar ilk hedefiniz İbrahim'dir. İlk hedefimiz İbrahim.
Tamam ya.
Ay. Tabii ondan sonra bu
Aman aman aman.
O başka bir yere gidecek zaten.
Kemal. Evet.
Kemal Bey ısrarla oradan atmaya devam ediyor.
Kemal abi tehlikeli abi, bayağı iyi atıyor.
Kemal'e.
Kemal abi.
He?
Kemal'e.
Evet, evet.
İbrahim sen de kimden yanasın, bir karar ver hadi.
Dur girme.
Ama toplu yapalım.
Aman.
Allah bu da iyi.
Teşekkürler.
Emrah biraz geri gelsene.
İşte görüyor musun? Basın böyle hürdür.
Evet, teslim olmuş
Hür, hür, hür.
Korkusuz korkusuz teslim olmuş.
Diyor ki yazıyorum vurun o zaman bana diyor.
Özgür biraz sen.
Vallahi aklım gitti.
Evet.
Evet.
Tamam başkanım, buyurun abi.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Gel.
Teşekkürler. Kemal Bey.
Ayakkabılarınıza vurun sayın basınımıza.
He?
Yormakta fayda var ayakkabı.
Evet, evet.
Ama Kemal abi lütfen.
Kaçıyor.
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika.
Bir saniye.
Ya siz gitmediniz.
Bir saniye efendim. Bir saniye.
Hasan abi direkt direkt direkt. Boynundan aşağı mı atsak acaba?
İşte basın halini görüyorsunuz.
Siz çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Basın halini görüyorsunuz yandaşlar.
Bir de yıpranıyoruz diyorsunuz ya.
İşte böyle yıpranıyoruz.
Soğuktan yapıyor.
Yok dolmuştan girsin.
Pardon abi.